doksan yaşındayım. Bu sabah buraya çıktım çünkü ev hiç kullanmadığım şeylerle dolu hissettiriyor. Burada sadece su var ve düşünmek için zaman. Muhtemelen doksan yaş çok uzak geliyor sana, bana da geliyordu. otuz yaşındayken elli yaş bana çok yaşlı geliyordu. ellide hala yarı ömrüm var diye düşünüyordum. yetmişte farklı saymaya başladım. Şimdi doksanda kalanı güneşi hala hissedebildiğim günlerle sayıyorum. Belki haftalarla, yıllarla değil. Ama vaktimin daraldığını biliyorum. Mektup gelmez. Zamanın azalmaya başladığını kimse söylemez sana. Gençken zaman geniş hissettiriyor. doksanda ince bir çizgi gibi. Ben İstanbul'da doğdum. Küçük bir evde, kalabalık bir sokakta. O zamanlar hayat yavaştı ama ben hep koşuyordum. Her sabah koşturuyordum. İşe, eve, yarına. Hep yarın vardı. Babam balıkçıydı. Bana bir keresinde demişti ki, deniz acele etmez ama hiç durulmaz da. O zamanlar ne demek istediğini anlamamıştım. Şimdi anlıyorum. yirmi yaşımdayken sanıyordum ki ömür bir okyanus gibi. Sonsuz. İstediğim zaman girebileceğim, istediğim zaman çıkabileceğim. Ama öyle değilmiş. Zaman bir okyanus değil, bir ırmak. Ve sen sadece bir yöne gidiyorsun. Geriye dönemezsin. Ben yıllarca çalıştım. İyi bir adam olmak için çalıştım. Aileme bakmak için çalıştım. Ev almak, hesap ödemek, yarın için biriktirmek için çalıştım. Hep yarın vardı. Gelecek sene tatile çıkarız. Emekli olunca oturup konuşuruz. Sonra zaman bulunca. Bu sonralar bitmedi. Ama bir gün baktım ki çalıştığım şirkette beni kimse hatırlamıyor. Aldığım ev eski. Biriktirdiğim para kaybettiğim zamanı geri getirmiyor. Bu tekneye bak, küçük, eski ama yüzüyor. Denize çıktığında rüzgar kontrol edilemez. Dalgalar kontrol edilemez. Hava kontrol edilemez. Bunlar senin elinde değil. Ama tekne senin elinde. Kürek senin elinde. Nereye gittiğin senin elinde.
Ben çok uzun zaman kürek çekmedim. Sadece sürüklendim. İşim beni sürükledi. Yorgunluk beni sürükledi. Herkesin ne beklediği beni sürükledi. Kendime bu sene dedim, gelecek sene. Zamanı gelince. Ama zaman gelmedi. Ben sadece yaşlandım. Sadece yaşlandım.
Hmm.
Pişmanlıklar büyük şeyler değil aslında. Bir düğünü kaçırmış olmak değil. Bir cenaze değil. Büyük bir hata değil. Küçük şeyler. Oğlum vardı. Küçükken benimle konuşmak isterdi. Akşamları gelir, baba bugün okulda şunu yaptım derdi. Ben gazeteden başımı kaldırmazdım. Güzel oğlum sonra anlat derdim. Sonra hiç gelmedi. Bir gün büyüdü. Artık anlatacak bir şeyi yoktu. Yoktu. Ya da belki vardı ama benimle paylaşmak istemiyor. Karım çay demlemeyi severdi. Sofrada otururdu, gel otur biraz derdi. Ben işim var derdim, sonra otururuz derdim. Yine sonralara iterdim. Sonra o hastalandı. Artık çay demlemiyor. Artık beni beklemiyor. Ben hala buradayım ama artık kimse gel otur demiyor. Biliyorsun insanlar düşünüyor ki pişmanlık büyük şeylerden gelir. Büyük bir karar, büyük bir kayıp. Ama değil. Pişmanlık o küçük anlardadır. Başını kaldırmadığın an, dinlemediğin an, yarın dediğin an. Çünkü o yarın hiç gelmedi. Hiçbir gün sana uyarı vermez. Bir sabah uyanırsın, her şey normal. Kahvaltı edersin, işe gidersin, eve dönersin. Normal bir gün. Ama o gün oğlunla son defa birlikte gülüşmüş olabilirsin. Son defa karının elini tutmuş olabilirsin. Sen bilmezsin. Hayat sana söylemez bu son. Ve bir gün geriye dönüp baktığında geride daha fazla şey olduğunu fark edersin. Ben şimdi burada oturuyorum ve etrafıma bakıyorum. Su, gökyüzü, ufuk, hepsi huzurlu. Ama içimde huzur yok.
Çünkü biliyorum ki zamanım bitti. Artık geri dönemem. Artık oğlumla tekrar küçük konuşmalar yapamam. Artık karımla sofrada oturamam. Sana bir şey söylemeyeceğim ne yapman gerektiğini. Bu senin hayatın. Ama sana söyleyeceğim ben ne yapmadım. Ben dinlemedim. Düşündüm ki hep zaman var. Konuşacağız, yani oturacağız, anlatacağız. Ama zaman yok. Zaman sadece şimdi var. Sonrası sadece bir düşünce. Gerçek değil. Zamanın değerini bilmezdim. Çünkü çok vardı. Ama şimdi doksandayım ve artık zamanım yok. Şimdi anlıyorum ki bütün o dertler hiçbiri değmezdi. Değen şey o sessiz anlardı. Birlikte oturmak, birlikte bakmak, birlikte olmak. Ama ben yoktum. Hep başka bir yerdeydim. Kafamda, yarında işte. Ama orada değildim. Şimdi burada oturuyorum ve hiçbir yere gitmiyorum. Sadece dalgalara bakıyorum. Onlar hep hareket ediyor ama hiçbir yere varmıyorlar. Sadece dalgalanıyorlar. Hayatım da böyleydi. Çok hareket ettim ama hiçbir yere varmadım. Çünkü varmak istediğim yer evdeydi. Oturduğum soframdaydı. Oğlumun gözlerindeydi, karımın elindeydi. Ama ben hep oradan uzakta oldum. Sana söyleyemem nasıl yaşaman gerektiğini. Belki sen doğru yapıyorsun. Belki değil, bilemem. Ama sana söyleyebilirim şunu. Zaman seni uyarmaz. Bir gün başlarsın saymaya ne kadar kaldı. Ama sayamazsın. Çünkü bilmezsin. Belki yarın, belki on yıl sonra. Ama bir gün geriye baktığında göreceksin ki çoğu zaman gitmiş. Ve o zaman sorarsın kendine, neredeydin? Ben burada oturup düşünüyorum. Huzurlu muyum? Biraz. Kabullendim çünkü. Artık değiştiremem. Ama huzurlu değilim de.
Teknem sallanıyor. Hafif, su sessiz, gökyüzü açık. Burası güzel. Beni izleyenlere şunu sorayım. Şu an, bu dakika. Neredesin sen? Gerçekten burada mısın? Yoksa yarında mısın? Geçmişte misin? Çünkü hayat şu an. Sadece şimdi. Sonra da şimdi. Sonra da şimdi. Ve bir gün şimdi bitecek.